Merhabalar, bugün bebeklere ve kendinize yapabileceğiniz harika bir tarifle buradayım. Havuçları haşladım, soydum. İsterseniz de haşlamadan rendeleyerek tavada kavurabilirsiniz. Biraz sulandıktan sonra bisküvi ilave, ilave edebilirsiniz. Ben e, harnuplu bebe bisküvisi kullanacağım. Çünkü bebek için yapıyorum. Petibör bisküvi de olur, fark etmez. Şöyle kıvam aldırmak amacıyla bisküvi ilave ediyorum. Bu bebe bisküvileri yulaflı aynı zamanda ve organik bebe bisküvisi. Biraz da ceviz ilave edeceğim ve karıştırıp yoğuracağım. Ayrıntıları açıklamada bulursunuz. Biraz buzdolabına kaldırmıştım. iki kaşık da hindistan cevizi verdim. Şimdi top top yapmaya başlayacağım. Eğer yapmakta zorlanırsanız buzdolabında biraz daha bekletebilirsiniz. Ben buzdolabından sonra şekil vermeye başladım. Hindistan cevizine buladım. Şimdilik hoşça kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.